Onu matkap sanıyorum, matkap gibi kullanıyor. Barberi matkap. Hilti gibi kullanıyor. Gözükmüyor, şöyle çeksene.
Hı?
Şöyle çeksene, gözükmüyor. Şöyle çek, şuradan çek, şuradan. Bana yap oğlum, bana yap. Bana yap, bana. Bana yap. Heh, bana yap. Oh, oh. Yap, yap. Oh, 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 ne güzelmiş ya. Kedi yap, kediye.
Hayır.
Kedi yap, kediye.
Hayır.
Miyav, miyav.
Hayır.
Gel. Gel. Gel oğlum, gel hadi. Gel. Orada mı kalacaksın? Anne orada. Hadi gel. Bay bay. Bay bay. Yüksel, gelsene. <laughs> Alo de oğlum, alo de. Dede de, alo. Kapıyı açsınlar. Kapıyı açsınlar. Alo de. Dede, dede. Al. Al, alo de. Demeyeceğim mi? Tamam. Pişt. Bir daha yapsana Yüksel. Bir daha yap. Vav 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 yap oğlum. Yap yap. Hadi. Hadi oğlum. Şşt. Yüksel. Hadi. Vav vav. Hadi yap oğlum.
Allah kardeş.